Ocakları, Ülkü Ocakları uzun bir aradan sonra dün akşam sokaklardaydı.
Aynı anda binlerce kişinin ağzından aynı ses yükseldi. Terör lanetlendi. Ülkü Ocakları seksen bir ilde eş zamanlı şehide saygı yürüyüşü düzenledi. M H P lideri Devlet Bahçeli de provokasyonlara karşı sağduyu çağrısı yaptı.
Türk-Kürt düşmanlığı için provokasyon yapan, fırsat kollayan, ortam yoklayan mihrakların kurguladıkları oyunlara düşmemek, yazdıkları senaryolara alet olmamak asıldır.
İstanbul böyle lanetledi terörü. Ellerinde bayraklarla Mecidiyeköy'deki İstanbul Ülkü Ocakları'nda buluştu binlerce kişi. İstikamet Beşiktaş'tı.
Öfkesi bir, acıları bir. Binlerce kişi terörü lanetlemek için İstanbul sokaklarını doldurdu.
Allah bir daha bu acıları bize yaşatmasın. yedi Haziran'dan bugüne kadar yüz on sekiz tane vatan evladı şehit olmuştur.
Şehitler için Ankara'da da yürüyüş düzenlendi. Bir grup protestocu atlarla geldi. Gazi Üniversitesi Beşevler Kampüsü'nde buluşan binlerce kişi Kızılay Meydanı'na terörü lanetleyen sloganlar atarak yürüdü. İzmir'de de ayaktaydı Ülkü Ocakları. Bütün Türkiye'de teröre karşı birlik vurgusu vardı.